Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Sabah erkenden kalktık arkadaşlar. Koyunları dağa getirdik, köpeklerin yanına geldik, köpekleri yemledik, köpeklere baktık, koyunları doyurduk. Rutin çalışmalar arkadaşlar. Çık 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 çık. Şimdi yavaştan yavaştan eve gideceğiz arkadaşlar. Sakın karnınızı doyurun. İşe gideceğim arkadaşlar. Fabrikada çalışıyorum ben. Yani şimdi iyice karınlarını doyursunlar ki yatmayıp, eğleşmeyip karınlarını doyursunlar arkadaşlar. Şimdi de köpeklerin yanına doğru gidiyoruz. Hepsi yemlerini yedi. Acıkmış hayvanlar. Keyifleri yerinde arkadaşlar şimdilik. Dün şu kızımız bağladığımız kazığı sökmüş yerinden. Zincirinden boşanmış. Gelmiş buralar birbirine katmış. Yemek mecburiyetiyle de beyaz yavruyu mecbur bağladık arkadaşlar. Çünkü karnı aç olunca gözü hiçbir şey görmüyor. Diğer yavrularla uğraşıyor. Diğer yavrular da daha henüz küçük. Kendinin yaşlı değil. Yavrulara sıkıntı çıkartıyor arkadaşlar. Ne kadar yemiş ki tosun gibi olmuş.
Sen var ya hiç rahat durmuyorsun ha. Bak zinciri ne hale getirmiş, şimdi dolaştırmış. 5 dakika bağladık diye ne hale getirdim. Etrafı. Bunlar da minikler arkadaşlar, artık yerlerinde duramıyorlar. Kocaman oldular. İşte her geçen gün daha da büyüyorlar. Önce şu uykucuydu. Şimdi uyku işini bırakmış artık. Ama böyle sürekli geziyor. Bu çuvalı nereden buldunuz bilmiyorum artık. Nereden getirdiniz, nasıl getirdiniz o çuvalı oraya? Dur. Tyson. Senin yerine yağmur nereden geçmiş ki? Oğlum. Aferin oğluma. Tüy döküyor arkadaşlar. Sıkıntılı bir zaman. Sen ne yapıyorsun? Bebek. Bebek Tyson. Yorulmuş gibi de. Kalk kızım, hadi gidelim. Hadi benim kızım. Aferin lan. Aferin lan. Şşt. Hayır. Hayır.
Yavrulardan kurtuldu tamamen. Kendini toparladı da. Rahat durmaz. Kısa zaman içinde tekrardan kızlarına gelir. Bu sefer boş geçsin, doğum yapmasın arkadaşlar. Çünkü sürekli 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 doğum olmuyor yani. Kendisi için de biraz problemli bir durum. Dinlenmesi lazım. 3 tane oğlu var bizde. Kızı olmadı. Kızı oldu. Sen var ya, seni ben bırakıyorum, ben seni. Sen gelip beni ısırıyorsun sen. Ben seni ne zaman bırakıyorsam sen gelip beni ısırıyorsun. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Ben gidince bırakacağım seni. Ben gidince bırakacağım seni. Hayır, bırakmıyorum ben seni. Hayır, bırakmıyorum. Bırakmıyorum. Bırakmıyorum ben seni. Hayır, bırakmıyorum. Bırakmıyorum. Bırakmayacağım. Hadi gel de bıraktır kendini. Bırakmıyorum. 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 Bırakmayacağım. Bırakmayacağım. Çatla çatla. Bırakmayacağım. Bırakmayacağım. Seni bırakmayacağım. Seni bırakınca geliyorsun, beni ısırıyorsun. Yavruları ısırıyorsun. Yani sen de bebeksin diye bunları ısırmaya hakkın yok. Beni ısırmaya hakkın yok ki. Hayır. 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 Ben giderken bırakacağım seni. Ben gittikten sonra serbest olabilirsin ama ben buradayken maalesef, maalesef. Isıracak mı? Isıracak mı beni? Yılışık. Ha, ayakkabımın ipinden ne istiyorsun ya? Ayakkabımın bağcıklarından ne istiyorsun ha? Ne istiyorsun? Şşt. Bu da böyle aksi bir köpek. Yani uğraşmayı çok seviyor arkadaşlar. Oyunu çok seviyor, uğraşmayı çok seviyor. İşte sevgi verince karşılığını alıyoruz arkadaşlar.
Kızım, aferin benim kızıma. Aferin kızıma lan. Aferin lan. Aferin lan. Mama istiyorlar. Süt verdik. Sabah da. Sütle de idare edemiyorlar. Arkadaşlar, ihtiyaçlar bitmiyor. Bunlar nasıl oldu? Büyütüyorsun. Büyütmüşsün de. Kocaman olmuşlar. Ha anneleri, iyi bakıyor musun sen bunlara? İyi bakıyor musun sen bunlara? Güzel, sorun yoktur arkadaşlar. Bakmış bayağı da hani. Yavru biraz cansız kalmış. Diğer yavrular herhalde şey yapmıyor. Müsaade etmiyor ama. Arkadaşlar, gözleri açılıyor yavruların. Şu anda açılmış biraz biraz artık. Şöyle göstereyim size. Ama yani kızım da kızım, maşallah maşallah. Yani çok büyük bir özveriyle bu yavruları büyütüyor arkadaşlar. Yani kendinden harcıyor, işte sürekli yatmak zorunda kalıyor, işte bunların başında beklemek zorunda kalıyor. Annelik gerçekten çok kutsal bir meslek arkadaşlar. Şu yavruyu şöyle göstereyim arkadaşlar size, maşallah maşallah. İnanılmaz derecede kafası büyük. Sütü var mı kızım? Sağlayayım da. İşte sütün yok ha. Niye senin sütün yok? Çok az sütün var senin. Sen niye sütün yok? Niye sütün yok senin? Yemiyor musun? Niye yemiyorsun? Hayır, ye, yavrularına iyi bak, tamam mı? Bak istemiyorum bir daha böyle, tamam mı? Yavrularını zayıf bırakma. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenip bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.